Jet hızıyla zam yapanlar artık döviz kuru normale dönüş beklentisiyle artık aynı hızla ürünlerindeki indirimin uygulanması lazım. Halen bazı firmalar elimizdeki döviz maliyetini yüksek oranda aldığımız ürünler bahane edilerek fiyatların düşmemesinde ısrar ediyorlar. Aslında o ki bu kadar süratli ürünlere zam yapanlar şimdi artık temel gıdalar başta olmak üzere birçok üründe fiyatların geri çekilmesi lazım. Tabii burada akaryakıt gibi gerçekten herkesin kullanıp fiyatların artışında önemli rolü olan petrol ürünlerinin öncelikle fiyatlardaki indirimin öncüsü olmasının gerekliliği var. Temel gıda maddelerinde vatandaş bunalmış vaziyette. Yağdan sabuna kadar aklınıza gelen zorunlu tüketim un, bütün mamullerdeki fiyatlar normale dönmesinin beklentisi çok yüksek vaziyette. Esnaf bu konuda rafına ürün koyamıyor. Diğer taraftan aldığı ürünün pahalı döviz kurundan alındığını bahane edenler ürün vermiyor. Dolayısıyla artık piyasaların rahatlayabilmesi için, güvenin piyasalara gelebilmesi için bütün ürünlerde yapılan zamların geri alınma döneminin gelmesi gerekli. Tabii ki bu döviz kurlarındaki artışların da bittiği bir döneme girdik. Dolayısıyla bankalarda hem kredi yönünden esnafın önünün açılması ile ilgili hem esnaf için özel bir paket yapılıp olan yapılanmadaki esnafın mağduriyetinin giderilmesiyle ilgili de bir paket bekliyoruz. Dolayısıyla vatandaşın güveninin tam manasıyla piyasaları üzerindeki etkisinin azalması ve artık zam yapılmayacak imajının yayılması için herkes elini taşın altına koymalı. Bu zamların dolardan olduğunu söyleyenler artık doların fiyatının düşüşünü de aynı hızla vatandaşa yansıtmalar lazım. Esnafın mağduriyeti önlenmesi lazım. Çünkü en son nihai noktada tüketiciye hesap veren insanlar da esnaf ve zanaatkar oluyor. Hem hizmet üreten grup hem de aynı şekilde imalat yapan grup bu durumdan çok müzdarip.